Şimdi alıştırmalara geldik sayfa elli beşteki Milli Eğitim kitabındaki. Burada e, gerçek sayı aralıklarının farklı gösterimlerini vermiş bize. Buna göre tabloda boş bırakılan bölümleri uygun şekilde doldurunuz diyor. İlk olarak birinci kısım sözel ifade olarak veriyor bize. Cebirsel temsil en küçük iki basamaklı negatif tam sayı eksi doksan dokuz küçüktür x'ten diyeceğiz. En küçük üç basamaklı pozitif tam sayı, o da yüz. Eksi doksan dokuz küçüktür x küçüktür yüz. Küme ve aralık olarak gösterecek olursak bunu küme olarak A kümesi diyelim. X öyle ki eksi doksan dokuz küçüktür x'ten küçüktür yüzden ve x eleman R şeklinde. Aralık gösteriminde eksi doksan dokuz dahil olmadığı için normal parantez kullanacağız ve yüzde yine dahil olmadığı için normal parantez kullanacağız. Sayı doğrusu üzerinde gösterecek olursak sayı doğrusu üzerinde de eksi doksan dokuz içini boş bırakacağız ve yüz yine içini boş bırakacağız ve buradaki kısım aradığımız kısım. İkinci satıra bakalım. İkinci satırda eksi on üç bölü üç ve bir bölü iki arasındaki sayılar ama eksi on üç bölü üç dahil. Şöyle diyebiliriz. Eksi on üç bölü üç ile eksi on üç bölü üç dahil diyelim parantez içerisinde. bir bölü iki arasındaki gerçek sayılar dedik ve küme gösterimi. Bunda B kümesi diyelim. X öyle ki eksi on üç bölü üç küçük eşit x küçüktür bir bölü iki x eleman R dedik. Aralık olarak eksi on üç bölü üç dahil olduğu için köşeli parantez, bir bölü iki dahil olmadığı için normal parantez. Ve sayı doğrusu üzerine gösterecek olursak eksi on üç bölü üçü içini dolu olacak şekilde, bir bölü ikiyi de içi boş olacak şekilde doldurduk ve tabii ki bu ikisinin arasındaki sayılar eksi on üç bölü üç de dahil diyerek gösterdik. Şimdi sıra geldi üçüncü satırımıza. Üçüncü satırımızda C kümesi x öyle ki bir küçüktür x'ten x eleman R demiş. Yani birden sonsuza sayılar. O zaman bunu birden büyük Birden büyük reel sayılar diyebiliriz. Tabii ki aralık olarak zaten burada kopya çekebiliriz. Burada bize veriyor. X birden büyük diyebiliriz. Tabii bunu şu şekilde de buraya sonsuz diyerek de daha farklı bir şekilde de yazabiliriz. Sonra sayı doğrusu üzerine gösterecek olursak bir dahil değil sonsuza kadar gittiği için birden sonsuza diyerek şu şekilde yazdık. Bir sonraki satırımıza bakalım. Burada da eksi ikinin küpü eksi sekiz ve kök üç. Burada da e, eksi sekiz ile parantez içerisinde yine eksi sekiz dahil diyelim. Kök üç arasındaki reel sayılar dedik. Ve zaten burada gösterimimiz yapılmış. Biz küme olarak alalım. D kümesi diyelim bu defa. X öyle ki eksi ikinin küpü küçüktür x'ten küçüktür kök üçten x eleman R dedik. Burada da aralık olarak eksi sekiz ve kök üç dedik. Parantezlerimizin içerisi ikisi de normal parantez çünkü dahil değil. Yine eksi sekizi içi boş, yine kök üçün de içi boş olacak ve bu aradaki sayılar olduğu için şu kısmı daha renkli bir şekilde gösterelim. Son olarak eksi yirmi beş ve seksen bir. Burada da şöyle diyebiliriz. Eksi yirmi beş ile seksen bir arasındaki reel sayılar diyebiliriz. Ve tabii ki bunu eksi yirmi beş küçüktür x'ten, o da küçüktür seksen bir. Küme olarak E kümesi diyelim. X öyle ki eksi yirmi beş küçüktür x'ten küçüktür seksen birden x eleman R dedik. Eksi yirmi beş dahil olmadığı için normal parantez, yine seksen bir de dahil olmadığı için normal parantezde göstermiş oluyoruz. Alıştırmaların birinci kısmını bitirdik. Şimdi ikinci kısmına bakalım. İkinci kısımda mutlak değerli eşitsizlikleri aralık gösterimiyle yazınız diyor. Burada iki yol kullanacağız. Birisi biraz mutlak değer e, kavramıyla çözeceğiz. Onu da göstermiş olalım. Şu şekilde X eksi bir küçüktür yedi ne demek? Elimizde bizim bir x sayımız varmış. Bu x sayısının bire olan uzaklığı. Çıkarmak demek çünkü uzaklık bulmak demek. Burada bir örnek sayı doğrusunda dokuz ve beşi düşünelim. dokuz ile beş arasında ne kadarlık bir uzaklık var dediğimiz zaman dokuzdan beşi çıkartarak bulabiliyoruz. Tabii ki beşten dokuzu çıkartıp mutlak değerini alırsak da yine aynı sonucu verecektir bize. Ee, burada tabii ki mutlak değer kullanmamızın sebebi buradaki x sayısının biz bir sayısından büyük mü küçük mü olduğunu bilmiyoruz. Sadece bire olan uzaklığının yediden küçük olduğunu biliyoruz. O zaman sayı doğrusu üzerinden hareket edelim. Şöyle bir durum var elimizde. Sayı doğrumuz, sayı doğrumuzda bir noktası. Çünkü x sayısının bire olan uzaklığını bulacağız. Bu x sayısının bire olan uzaklığı yediden küçükmüş. O zaman birden yedi birim gidiyoruz. sekize geldik. yedi birim de bu tarafa gidiyoruz. Eksi altıya geldik. Demek ki bizim bire olan uzaklığımız yediden küçük olacağı için yedi birim uzaklaşabiliriz sağa doğru. yedi birim de bu tarafa doğru uzaklaşabiliriz. Ama daha ötesine geçemeyiz. Bizim x'imiz bu durumda sekizden küçük ve eksi altıdan büyükmüş diyebiliriz. Geldik B şıkkına. Burada x artı iki küçük eşittir dört demiş. Burada ise uzaklık verilmemiş. Bu soruya geçmeden önce hemen o pratik diğer yolu da göstereyim. Mutlak değerli bu ifadenin içinin biz pozitif mi negatif mi olduğunu bilmiyoruz. Pozitif de olabilir, negatif de olabilir. Mutlak değerli bu ifadeyi biz dışarıya çıkartırken pozitifse, yani negatif değilse, daha doğrusu öyle diyelim, negatif değilse aynen çıkartıyoruz. Yani x eksi bir küçüktür yedi diyoruz. Buradan eksi biri bu tarafa atacak olsak x küçüktür sekiz elde ediyoruz. Peki burası negatif ise ne olacak? Eğer içerisi negatifse burada şöyle bir durum var. Bizim bu sayıyı negatif olarak çıkarma şansımız, yani x eksi bir olarak çıkarma şansımız yok. Çünkü uzunluktan bahsediyoruz. O yüzden bu negatif olan sayıyı pozitife çevirebilmek için işaretlerini değiştiriyoruz. Yani içeride artı x vardı, eksi x, eksi bir vardı, artı bir oldu. Ve küçüktür yedi. Eksi x'i bu tarafa, yediyi bu tarafa atıyoruz. bir eksi yediden eksi altı küçüktür. Eksi x bu tarafa x olarak geçti. Ve yine az önceki bulduğumuz aralığı bulmuş olduk. X eksi altıdan büyük, ve sekizden küçük şeklinde bulduk. Şimdi bu pratik yöntemi bu sorularda da uygulamaya çalışalım. X artı iki olduğu gibi çıkartalım. X artı ikiyi sağ tarafa gönderdik. iki oldu. Bu bir ilk adımımız. Bir de içerisini dışarıya işaretleri tersine çevirerek çıkartalım. Buradan da eksi x'i bu tarafa, dördü bu tarafa gönderirsek eksi altı küçük eşit. Eksi x de bu tarafa attık. X ikiden küçük ve eksi altıdan büyük. Bu ikisini birleştirirsek x'imiz ikiden küçük eşit ve eksi altıdan büyük eşit olarak çıkmış olacak. C şıkkına bakalım. Yine o pratik yöntemimizle yapalım bunu. X eksi üç bölü iki olarak çıkarttık. Eksi üç bölü ikiyi bu tarafa attık. X büyüktür beş artı üç bölü iki oldu. O da beş kere iki on, üç daha on üç bölü iki oldu. İlk kısımdan bunu elde ettik. Şimdi ikinci kısmımıza bakalım. İkinci kısımda ise bu defa işareti tersine çevirerek, yani eksi x artı üç bölü iki olarak çıkartalım. Bu defa eksi x'i buraya, beşi bu tarafa gönderelim. üç bölü iki eksi beş büyüktür x'ten. Burada eksi yedi bölü iki büyüktür x. Bunu başka bir şekilde yazacak. Yani başka bir şekilde derken hani okunuş olarak x küçüktür eksi yedi bölü iki diyebiliriz. Şimdi bu ikisini tek çatı altında toplamamız mümkün değil. Çünkü burada biz x büyüktür on üç bölü ikiden bulmuştuk. Burada da x küçüktür eksi yedi bölü ikiden bulduk. O yüzden bu ikisini gösterirken e, şu şekilde göstereceğiz. X büyüktür on üç bölü iki veya x küçüktür eksi yedi bölü iki şeklinde göstermemiz gerekiyor. Ç şıkkına bakalım şimdi de. Aynen olduğu gibi çıkarttık. Hatta kök sekizi de iki kök iki olarak yazalım. Eksi kök iki atınca x büyük eşit üç kök iki oldu. Sonra devam edelim. Bir de ters işaretli çıkarttık. Eksi x'i buraya, bunu da bu tarafa attığımız zaman eksi kök iki büyük eşit x oldu. Yine iki farklı durum. Bunu da şöyle diyeceğiz. X küçük eşit eksi kök iki veya buradan da x büyük eşit üç kök iki diye yazacağız.
Sayfa elli beşi bitirmiş olduk. Diğer videoda da videomuzda da sayfa elli altıdaki örnekleri yapalım.